Cum klasik bir cumartesi. Kalkıyorum. Hiç yüzümü bile yıkamıyorum abi. Şuradan bilgisayara basıyorum. Şu yani direkt. Direkt bu.
Vay be, ne güzel cumartesi canlandırdın ha.
İki gün.
Merhaba Goygoy takipçileri, bu videomuzda bir ev ziyareti yapacağız. Şöyle önünde görmüş olduğum evi gezeceğiz. Hızlıca geldik evine. Bakalım bizi nasıl ağırlayacak. Bilin bakalım kimin evi. Kapıyı da açmıyor.
Kim o?
Biziz. Merhaba.
Aa!
Merhaba. Biz geldik.
Aa kardeşim ne kadar şey yaptın, böyle sürpriz oldu bana.
Evet, evet, evini gezeceğiz bu programda.
Evet evet. Evet evet çok şey oldu, böyle bir sürprizli oldu.
Tamam lan, cıvıtma.
<laughs> Eyvallah kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Kardeşim ne yapıyorsun? Eyvallah. Evini ziyarete geldik. Ama bunlar tabii ki de Efe'ye dedim ki evini ziyarete geleceğim. Ayık ol dedim. O da ayık oldu herhalde. Yani böyle sürpriz bir şey yok.
Ay, hiçbir şey yapmadım.
O sizin izlediğiniz televizyondaki programların hepsi yalan. Önceden ayıktırıyorlar yani. O, o sahneyi size yaşatmak istedik.
Ya bir zahmet abi. Evine çöt diye gelen kadın full makyaj anasını satayım giyinmiş, ev derli toplu, her şey tertemiz.
Tabii. Evde öyle bekliyor.
Öyle bir ev yok.
Öyle öyle bir.
Öyle bir ev yok.
Şimdi siz gerçek evi göreceksiniz. Sıradan başlayalım.
<laughs> Nereden?
Sıçarı nereye yapıyor?
Sıçardan başlayalım o zaman, gel. Aç abi.
Dadas das dadas. Evet, Efe'nin tuvaleti arkadaşlar.
Aynen.
Bu videomuzda bu arada Efe'nin evini geziyoruz. Bunu başta da.
Ya hatta yani Eser'le benim evim kardeşim.
Evet, Eser'le.
Tek başına. Bizim bir de
Biliyorsunuz Eser'i tanıyorlar zaten arkadaşlar muhtemelen.
aynen. Editörümüz.
Şimdi burası böyle tuvalet. Efe'nin kirli çamaşırlarını ortaya dökeyim mi Efe?
Evet kardeşim.
Za!
Hayda. Bu kirli sepeti abi, gördüğün gibi. El havlusu birazcık kirlenmiş artık yani. Buna bayağıdır bir kullanıyorum ben.
Onu bir ara bir yıkayın.
Aynen, bu bir yıkansın ama bak daha bu tarafları falan temizdir bunun herhalde.
Anladım.
Ben temiz bir tarafını bulurum bunun.
O şekilde kullanıyorsunuz.
Bak şu göbeği temiz aynen. Ya iyice her tarafını kirletene kadar devam ediyorum kardeşim.
Aynen. Bornozun nerede?
Bornozum burada.
Mavi.
Mavi aynen.
Renginden belli.
Bornozum da temizdir. Yani zaten bornozun kirlenmesi diye bir şey yok birader. Bornoz hep...
Çünkü temiz temiz vücuda değer sürekli.
Aynen aynen.
Mantık bu değil mi? Çok çok güzel mantık.
O yüzden bu eve çıkan şey yaptığımdan beri, çıktığımdan beri hiç yıkatmadım onu.
on yıl falan duracak orada yani.
<laughs> Aynen.
Şurası da duşakabini Efe Bey'in. Burada duşunu alıyor. Bilemiyorum.
Burası gayet yeterli bence abi. Burada çeşitli şeyler var.
İşte. Aa, Jolen burada mı?
Bunu keşke yapmamış olsaydın ya. Burada şu üst taraf Eser'in abi. Şu iki taraf. Şu taraf benim. Tıraş şeyi falan filan var. İşte meşhur.
Üst tarafta yine senin çok işine yaramayan bir saç kurutma cihazı var.
Yani asla on senedir işime yaramayan bir şey var abi. Sabunlar.
Burada viledalar, miledalar.
Çeşitli temizlik şeyleri. Şurada da abi bilimum temizlik şeyleri var. Gereçleri var. İşte as, as bir şeyler bir şeyler aynen.
Neyse, çok önemli değil. Seni çok ilgilendirmiyor. Burası da el yıkama yeri.
Nasıl ilgilendirmiyor? Temiz. Temizliyoruz işte oğlum.
O zaman devam edelim.
Burası böyle yani bize yeterli.
Şu karşısı, burada bir ayna var.
Kardeşim şurası e, hem boy aynası, şöyle bir dolap, hem de açtığında böyle dırırırın şeklinde seni şeyler karşılıyor. Şöyle montları asmak için falan işte.
Hmm.
Ne de portmanto mu fortmanto mu?
Port.
Port mu? Tamam.
Ben çıkarttım aslında portmantoya.
Ha, tamam, çıkarttım astım. Portmantoya.
Onlar var.
Dur herhalde bilmiyorum, ben de şu an salladım ya.
Ya Ford ya Ford.
Burada aşağıya dikizleyebiliyoruz mu?
Kafana göre izleyemiyorsun bildiğim kadarıyla. Bakayım.
Şu an sen güvenliğe haber verdin bence.
Yok. Ah, o doğru izleyebiliyorsun aynen.
Aa.
Şuradan kesebiliyorsun şeyleri.
Bayağı gece, bütün gece buna takılıyor değil mi sen?
Kim gel? <laughs> Buraya çekiyorum sandalyeyi abi. Bir de çay demliyorum. O kim geliyor kim gidiyor.
Hadi. Go go go.
Şurada da ayakkabılar falan filan var abi.
Evet, ayakkabılar.
Şu yerde gazete yaptık. Burası sürekli böyle değiş tokuş yapılan ayakkabılar. Burada da dolap kısmı abi.
Senin kıyafetler.
Ya benim kıyafetler, Eser'in kıyafetler. Karışık burası böyle aynen kafaya göre yukarıda.
Karışık. Üst tarafta da en çok kullandığımız tuvalet kağıdı sanırım.
Tuvalet kağıdı aynen. Aşağıda da öyle. Burası yüklük. Buraya normalde çamaşır makinesi gelmesi gerekiyor ama biz de eve çıktığımızda öyle bir para olmadığı için henüz çamaşır makinesini alamadık ama böyle yaza doğru alırız herhalde diye tahmin ediyorum.
Yok. Canı sağ olsun. Şimdi nereden devam edelim? Şöyle Eser'in odasını çok kısa bir gösterelim abi. Şimdi arkadaş burada yok.
Eser'in oda dümdüz bir oda yani çok da...
Dümdüz bir oda. Yatağını toplamamış vicdansız.
Birader yatak zaten tabii bak ben- benim odada anlatacağım onu.
Neyse senin odaya özel değineceğiz.
O konuyu benim... Aynen. Gördüğün gibi kliması falan var arkadaşın. Asla çalıştırmadığımız <laughs> bir klima ama var yani sonuç olarak duruyor.
Gel salona geçelim.
Şurada dolap abi. Elbise dolabı.
Bez dolap en ucuzu, en temizi.
Eser'le ortak kullanıyoruz onu.
En temizi.
Aynen.
Gel. Şimdi salona mı geçelim?
Benim odaya gel abi.
Tamam.
En son salon zaten bizim işte.
Abi burayı çekmesi uzun sürecek. Ondan şey yapmak istemiyorum.
Abi.
Efe'nin odası çok karışık arkadaşlar. Her yerde bir figürler, böyle oyun konsolları falan bir sürü şey var. Çekmesi uzun sürebilir o yüzden dedim ama neyse şöyle göstereyim.
<laughs> Za hiçbir şey.
<laughs> Boşluk. Sadece bir tane yatak, bir tane komodin miydi şunun adı?
<laughs> Ya işte neyse.
Şifonyer miydi neydi?
Ne boksa ya. Fiskos masası.
Hayda.
<laughs> Ha, bir tüp ama.
Bir tane ışık var. Kendi tepede lambası bile yok arkadaşın.
<laughs> Aynen harbi tepede lan böyle.
Evet Efe, bize odanı tanıt diyeceğim de hızlı, hızlı geçebilirsin.
Yani böyle zaten oda gayet şey e, minimalist bir düzende gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Direkt yatmaya ve oradan işte e, temiz çorap var. İşte boxerlar falan filan var. Direkt hani uyu kalk giyin çık şeklinde. Zaten neden odada fazla bir vakit geçirirsin ki? Biz onu direkt salona taşıdık abi. Keyif kısmı, bütün her şeyin kısmı salonda yani.
Salonda.
Bu da böyle neden ha? Teminkinin cevabını vereyim sana. Neden e, şey dağınık?
Oh yeah.
Neden şey dağınık abi onu da söyleyeyim. Yani toplu değil.
Neden abi?
E çünkü akşam geldiğinde gene bunu açacaksın. Anladın mı? Gene sonuçta dağıtacaksın bir şekilde kendini yani. O yüzden en başında bırak dağınık kalsın abi yani. Bence dağınık olan her şey güzeldir abi.
Eyvallah. Şunu da söyleyelim o zaman. Önümüzdeki hafta yine vlogda böyle değişik bir şeyler yapacağız da.
Hı.
Takipçilerden gelen soruları cevaplayacağız. Bunu da hemen belirtelim.
Hah, onu da bu arada söyleyelim ya hakikaten. Ne ne diyecektik o konseptin adına ya?
Ya sizden gelenler gibi bir şey olacak. Konseptin adını tam belirlemedik ama
Bilmiyorum. Gelen kutusuna şey yapar. Bir isim bulalım ona güzel.
abi bulacağız. Haftaya buluruz onu.
Aynen. Güzel bir konsept ismi buluruz.
Şimdi şöyle bizim hakkında merak ettiğiniz şeyleri bir hashtag oluşturacağız arkadaşlar. Bu hashtag adı altında atmanız lazım.
Aynen Twitter'da.
Hashtagimize evet goygoy. Yani hashtag goygoy, sonra merak ettiğiniz şeyleri sorun arkadaşlar. Haftaya vlogumuzda bunları cevaplamaya çalışacağız. Bu arada bu hafta da Nişantaşı Üniversitesi'ndeyiz arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Perşembe günü A O K'tan Onur da var. Aynı zamanda bizim sosyal medyacımız. Bunu da ufaktan haberini vermiş olarak.
Bazamı göstereyim ister misin? Bazamı attım.
Hayır istemem.
Gel.
Buraya gelmişken onu da göreyim. Bak.
Oha, eğlence dünyası.
<laughs> Şurada yorganlar falan filan, yastık falan duruyor. Burada nevresimler.
Bana bu yorganları veriyorsun değil mi geldiğim zaman?
Ya tabii canım, ne vereceğim ya? Kendi şeyimi vereyim sana. Vicdansız.
O zaman şimdi Efe'nin en çok durduğu yer.
Evet abi, en çok harbiden yani vak vaktimizin tamamını burada geçiriyoruz abi.
Salon artı mutfak, yani Amerikan mutfak dediğimiz olay.
Salon. Amerikan mutfak aynen abi.
Şimdi Efe'cim, dolabını açmıyorum, öyle pislik yapmıyorum.
Nereden başlayalım inceleme? Fark etmez bana ya.
Açayım mı?
Açalım kardeşim, gel. İlk buzluktan başlayalım o zaman.
Hadi bakalım. Açlıktan ölüyorsunuz mu, ölmüyorsunuz mu? Burada buzlar var.
Ya burada aynen börek var.
Anacığının elleriyle yaptı değil mi?
Burada ben
Börekteki ö uzamalı mı sence, uzamamalı mı?
börek mi?
Evet.
Ha, börek.
Börek değil mi?
Börek.
Onu uzatmayalım.
Ama çok ince bir saniyelik uzan var börek. Şurada köfte var. Bu kalamar aldık geçenlerde. Şu pane halka kalamar diye bir şey sattılar bize. Anasını satayım, çok kötü yaptık ya. Ya biz beceremedik bunu, olmadı. Öyle durup duruyor bunlar işte. Kalamarları inşallah bir şey yapacağız.
Aşağıya bakalım bir de.
Aşağıda bilimum evden gelen yemekler vesaire vesaire. Dün bir arkadaşlar ziyarete geldi. Pizza söylediler. Yemediler. Bana bıraktılar. Bize bıraktılar daha doğrusu.
Dolabında tam takır kuru bakır değilmiş aslında. Fena değil.
E var. Yani hafta başı olduğu için böyle bakma hani.
Burada ne? Ha, pazar günü. Aa bak, kaderimin yazıldığı gün.
Ayda. Acuka.
Acuka arkadaşlar.
Yen mi?
Acuka'yla yok, yemem. Sağ ol. Acuka'ya küstüm ben.
<laughs> Bilimum yemek falan filan.
Neyse, burası böyle kirli bu kirli bulaşıklar burada duruyor. Burada yemek memek pişiriyorsunuz mu lan?
Pişiriyoruz tabii oğlum.
Hayda.
Bak krep tabağımız şeyimiz bile var. Tavamız bile var. Çok pis krep yaparım bu arada, onu da söyleyeyim.
Bana bir gün yapar mısın?
Yaparım kardeşim, ayıp ediyorsun.
Burada bir adet tablo var.
Bu tabloyu e, sen geçenlerde bana söylemiştin değil mi?
Evet.
Böyle değilmiş aslında. Bu kadının adamın kafası yukarı doğru gelecekmiş galiba.
Yukarıya bakması lazım.
Aynen.
Aynen.
Abi biz cahiliz tabii, bilemedik. Ona böyle bir gittik aldık bir yerden. Ondan sonra bu nasıl durur dedik. Şöyle astık geçtik yani. Böyle de güzel oldu gibi sanki ama.
Bilmiyorum. Ama orijinali dik olması lazım.
Değil mi?
Neyse.
Yani neyse.
Burada işte böyle Efe arada espri mespri, komiklikler, dergiler var.
Aynen. Uykusuz ve penguen var abi. Bir de nikah davetiyesi var. Şöyle bir göstereyim. Yan komşumuzun bu davetiyesi.
Ha.
Zelal, Sehra ve Çağrı.
Mutluluklar diliyorum ben de kendisine buradan. Daha sonra evde en çok vakit geçirilen alana gelip oturalım ve videonun da ince ince hoppa sonuna gelelim. Ben direkt çöktüm abi. Gel kardeşim, budur.
Bu mudur abi? İşte gördüğün gibi birazcık daha göster bari.
Göstereyim. Ne göstereyim lan? Gösterecek bir şey yok. Şurada da bir tane tablo var. Aha klima, televizyon, altında bilgisayar.
Aynen. Aynen.
Hep film izliyorsunuz. Şurada gitar var. Çalıyorsunuz arada bir.
Aynen.
Şurada koltuklar var.
beş artı bir var.
Oturuyorsunuz. Bitti.
Armutlar falan var. Bu kadar mı? Bu ev senin için bunu mu ifade ediyor ya?
Başka ne var evde?
Benim yaşam alanım bu ya. Burası benim yaşam alanım.
Bence başka hiçbir şey yok bu evde.
Ne güzel. Kötü mü yani? Şu armutlar, armutlarımız kötü mü mesela?
Şöyle göstereyim. Hop, bak bu klavye mouse şuradan yattık yerden hakim olabilmek için değil mi?
Aa, orası tam ya bak hafta sonu.
Şu mudur?
Aynen abi.
Paşalar.
Ya direkt bana bunu soruyorlar. Bak abi sana klasik bir cumartesi mi yapayım mı?
Yap abi.
Cumartesi pazarı gel abi kalk. Abi bana, bana yazıyorsunuz arkadaşlar.
Cumartesi.
Hani bazıları yazıyor. Abi sen ne yapıyorsun hafta sonları ya, çalışıyor musunuz falan. Şu an bak abi şuradayım. Cum klasik bir cumartesi. Normalde tabii ayağı şey boxer'la yatıyorum ben. Kalkıyorum direktman abi. Yattığım yerden boxer'la hiç yüzümü bile yıkamıyorum abi. Bazen, bazen yıkıyorum yani çok üşenmezsem. Direkt geliyorum abi. Şöyle bayıla bayıla. Şuradan bilgisayara basıyorum. Şunu alıyorum birader. Şu yani direkt. Direkt bu.
Vay be, ne güzel cumartesi canlandırdın lan.
İki gün. İki gün abi.
Hiç kımıldamadan.
Ya yemek yemek ve tuvalet abi.
O zaman ne diyelim?
Ne diyelim? O zaman sizin de hafta sonlarınız böyle geçsin.
Bitirelim. Evini, evini tanıttık.
<laughs>
Yes! Evet arkadaşlar, bu videomuzda, bu vlogumuzda Efe'nin evini tanıtmış olduk sizlere. Var mı söylemek istediğim bir şey? Güzel evin kardeşim. Ben daha önce geldim ama güle güle oturun hep beraber.
Eyvallah.
Bol bol burada eğlenek. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da böylece sonuna gelmiş olduk. Efe Bey'in evini gezdik.
Aynen. Yani normal şartlarda normal şartlarda hani tamamen kötü bir ev değil.
Teşekkür ederiz evini açtığın için takipçilerimize.
Hani tek başıma imkansız bunun altına kalkmam. Eser'le beraber bu şeyi paylaşıyoruz, evi ve hayatı paylaşıyoruz arkadaşlar. Hani yorumlara bir şeyler ateşlemeyi unutmayın her zamanki gibi.
Görüşürüz millet. Kendinize çok iyi bakın.
<laughs> Eyvallah.
Millet, Efe'nin mutfağına tıklayarak Katip Çelebi ve Hacettepe Üniversitesi'nde yaşadığımız aksiyonlara ulaşabilirsiniz. Efe'nin mutfağı.
Şurada.
Mutfak.
Şurada.
Efe mutfak.
<laughs>